Merhaba arkadaşlar, Ototeknik kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere komple bir içten yanmalı motorun nasıl çalıştığını göstermeye çalışacağız. Elimizde e, Toyota'nın bir üç D yazıcıda yapılmış motoru var. Ben size motordaki sabit parçalar neler, hareketli parçalar neler, içten yanmalı bir motor nasıl çalışıyor, mekaniği nedir, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle kısaca bu eğitim setini size tanıtarak başlayalım. Burada bir tane gaz kolumuz var. Gaz kolu potansiyometreli. Yani elektriğin gücünü ayarlayabiliyoruz buradan. Burada bir tane girişimiz var. Buradan gaz kolumuz olarak görev yapıyoruz. Motorun parçalarına gelecek olursak yağ doldurma tapamız, külbütör kapağımız şu şekilde. İçeride arkadaşlar silindir kapağımız var. Normalde motorda da zaten birebir aynı bu şekilde. Bu dört silindirli bir motor. Egzoz manifold dediğimiz parça egzoz çıkışlarını alıyor. Silindir kapağı, egzoz manifoldu. Çevirelim arkadaşlar. Havayı aldığımız yer emme manifoldu. Havanın giriştiği yer burası. Bu da bizim gaz kolumuz. Bakın şöyle. Buradan da biz gaz vermiş oluyoruz. Emme manifoldundan içeri havayı alıyoruz. Emme manifoldun özel yapısı havaya engel olmayacak şekilde tasarlanır ve içi pürüzsüz olarak tasarlanır. Egzoz manifoldumuzun yapısı da egzoz gazlarının dışarı doğru rahat bir şekilde akışını sağlayacak şekilde tasarlanır ve dökme demirden yapılır. Emme manifoldu plastik ya da diğer aksamlardan, yani sert plastikten de yapılabilir, alüminyumdan da yapılabilir. Ama egzoz manifoldu genellikle dökme demirden ısıya dayanıklı bir şekilde yapılması lazım. Bu arkadaşlar silindir kapağı dediğimiz parça. Silindir kapağın üzerinde şöyle bir milimiz var. Bu bizim kam milimiz. Buna eksantrik mili de denir. Bunlar da arkadaşlar diğer kam milimiz. Bu kam millerinin görevi subapların açılmasını sağlamak. Kam mili dediğimiz bunu yumurta gibi düşünün. Yani bu millerin bazı bölümleri tam subaba denk gelen yer yumurta gibi. Yumurtanın oval kısmı, sivri kısmı bu subabın başına basınca subap aşağıdan açılır. Bunlar arkadaşlar emme ve egzoz subaplarımız. Eğer motorda da bilmiyorsanız emme tarafındaki, yani emme manifoldu tarafındaki emme subabıdır. Egzoz manifoldu tarafındaki ise egzoz subabıdır. Dolayısıyla bu taraftakiler bakın egzoz subabı, bu taraftakiler emme subabı. Aynı zamanda burası arkadaşlar bakın emme subapları biraz daha büyüktür. Gerçek motorda da bu böyle. Bu silindir kapağının yüzeyi ve bu yüzeyin çok pürüzsüz olması gerekir. Eğer motor hararet yaparsa bu yüzeyde bozulmalar meydana gelebilir. Şu küçük hacimler arkadaşlar yanma odası dediğimiz şeydir. Ve normalde burada yağ kanalları ya da su kanalları bulunur. Bunlara su ceketi ya da yağ kanalı diyoruz. Burası çok önemli.
Şurada bakın motordan hareket alan bir milimiz var. Gerçek araçta da bu böyle. Ya bu eksantrik kayışıdır ya zincirdir ya da bu şekilde dişlidir. Bunlar da bizim pistonlarımız. Şimdi bu silindir kapağı dediğimiz parça ve manifoldları size tanıtmış oldum. Buraya biz havayı almak için kullanıyoruz. Burada da yanmış gazları dışarı çıkarmak için kullanıyoruz dedim. Buradan sonra arkadaşlar bunu kenara bırakacak olursak buradan devam edelim. Burası motor bloğu. Motor bloğu aslında silindirlere yataklık yapan parçamızdır. Şu arkadaşlar volan. Bakın volanımız alttan krank miline bağlıdır ve volan sayesinde buradaki hareket e, vites kutusuna aktarılır. Bunlar arkadaşlar pistonlar. Pistonlarımızı şu şekilde hareket ettirecek olursak ben size açayım şöyle hafifçe bir gaz vererek. Ben şöyle açayım arkadaşlar hafifçe bir gaz vererek. Bakın bunlar pistonlar. Pistonların dört silindirli bir motorda bir, iki, üç, dört, buna dört silindirli motor diyoruz. Bu şekilde kardeş çalışırlar. Biz bunlara kardeş çalışan diyoruz. Yani aynı anda inip aynı anda çıkan motorlara kardeş çalışan, pardon pistonlara kardeş çalışan piston denir. Şu anda burada bir ile dört kardeştir. Biraz gaz verelim. Bu eğitim setinde arkadaşlar şurada bir tane D C motorumuz var. Bu D C motorun sayesinde biz ne yapıyoruz? Bunu marş motoru gibi düşünebilirsiniz. Aslında marş motorunda da burada bir tane D C motor var. Bu marş motoru sayesinde krank miline hareket veriyoruz. Bunu şöyle çıkaralım arkadaşlar. Size daha iyi gösterebilmek için. Burası motor bloğu dediğimiz yer. Burası volan. Şu etrafındaki dişi ise marş dişlisi olarak geçer ve gerçek araçta da aynı şekli şemali buna bir birebir neredeyse aynıdır. Bunlar motor takozları. Bakın burada arkadaşlar bağlantı noktası var. Şurası az önce konuştuk krank milinden hareket alan ve hareketi kam miline ileten parçamız. Burası radyatör fanı. Arka tarafını çevirelim. Bakın bu motor bloğu gerçek araçta böyle birebir döküm yapılır. Alüminyum, alüminyum alaşım ya da çelik döküm olabilir. Bakın bu krank mili. Bunlar piston bağlantı kolları ya da biyel kolu dediğimiz parça. Bunların aslında adı kep. Bununla ilgili bir video vardı ve bunların nasıl montajlandığını gösterdim size o videoda. Bunlar arkadaşlar ana yataklar. Bakın krankın çalışmasını gösterir. Normalde gerçek motorda burası komple yağ dolu aslında. Şu anda birebir gerçek motor gibi çalışıyor. Bakın gördünüz mü krankın hareketini? Biraz gaz verelim.
Evet. Biraz fanı çalıştırmayayım şimdilik. Görüldüğü gibi arkadaşlar biraz daha yağlarsak çok daha ses çalışır. Burada bir tane krank kasnağımız var. Bu kasnak çok önemli. Özellikle bu işaretlenir. Pistonların subap kafasına çarpmaması için özel bir şekilde takılması gerekir. Yani bunun takılmasının bir pozisyonu var. Bunu biz buna sente ayarı diyoruz. Çok çok önemlidir. Bu bizim yağ filtremiz. Bu bölüm arkadaşlar motor, bakın şurada genleşme kapakları vardır. Motor aşırı ısınırsa ya da aşırı soğursa bu genleşme kapakları buradan böyle patlayabilir. Burada alternatör ya da marş motoru olabilir. Radyatör fanından da bahsettik. Bu krank kasnağı arkadaşlar motordaki diğer tüm aksam, örnek veriyorum kompresör, alternatör, marş motoru ya da başka bir aksam varsa turbo ya da kompresör de olabilir, ona hareket verir. Bu arkadaki volan ise arkadaşlar dişli kutusu, yani kavrama vasıtasıyla vites kutusuna ya da dişli kutusu dediğimiz parçaya hareket verir. Bakın bunları böyle güzelce bir yerine yerleştirelim. Pistonların çalışmasını bir de böyle görelim şimdi. Devir daim pompası da buradan hareket alır. Eski tip araçlarda vantilatör de buradan hareket alır. Yeni araçlarda bu elektrikli tabii ki. Evet, durduralım şimdi. Bakın arkadaşlar, silindir kapağını da yerine takıyorum. Silindir kapağını yerine taktığım zaman normalde gerçek bir aracımızda pistonlar subaplara çarpmasın diye bunu mutlaka sentesine denk getirmem gerekir. Eğer normalde de ben bunu sentesine denk getirmek istersem şöyle en üst noktada olacak pistonlar. Şöyle en üst noktada olacak ki sentede olmuş olsun birinci silindir. Sonra yerine takıyorum güzelce. Şimdi size subapların hareketlerini göstereceğim. Subaplar neden önemli? Motoru önce bir çalıştıralım. Subapların hareketini gösterelim. Bakın şuradaki dişli vasıtasıyla şuradaki dişli vasıtasıyla arkadaşlar kranktaki hareket kam miline geliyor ve kam milinden ikiye bölünüyor. Yani iki şekilde iletiliyor daha doğrusu, emme ve subaplar olmak üzere. Ve az önce bahsettiğim gibi kamın sayesinde subabın altına doğru basmış oluyoruz. Subaplar arkadaşlar içeri havanın alınmasını, daha doğrusu benzinli motorda hava benzin karışımının alınmasını sağlar. Subaplar sayesinde. Emme subabının görevi budur. İçeri hava benzin karışımını almak, daha sonra sıkıştırmak, daha sonra buji delikleriyle, bujilerle ateşlemek, yakmak ve egzoz manifolduyla atmak. Bakın şu açılan emme subabı, bu açılan egzoz subabı. Gösterelim yine. Bakın köşeler, kamın köşesi şöyle denk geliyor. Biraz yaklaşalım şuraya. Bakın orada kamın nasıl açıldığı görülüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz kamın köşelerini?
Alt taraf arkadaşlar alt karter diye geçer. Yani bu bizim motorun sizin alttan gördüğünüz parçası. Alt karterin duruş yönü şöyledir özellikle. Burada yağ filtresi vardır ve buradan şu ön taraftan havayı alacak şekilde tasarlanmıştır. Oradaki amaç yağın soğumasını sağlamaktır. Yani yağ oradan geçerken ne olur? Soğur. Dolayısıyla da öyle bir özelliği de vardır bunun. Yani şu özellikle ön tarafı bir miktar çıkıntılı yapar arkadaşlar. Şöyle yerine yerleştirelim alt karterimizi ve motorumuzu da yerine yerleştirelim. Arkadaşlar alttaki turuncu parçamızın adı alt karter. Yağ depoluk eder. Çünkü normalde krank mili, kam mili ve buradaki pistonların altı mutlaka bolca yağlanmalıdır. Bu da üst karter ya da külbütör kapağı diye geçer. Yağ buradan dolduruyoruz ve o yağ zamanla içeri doğru yağ kanallarından sızar. Onu da bu şekilde yerine takıyoruz ve geriden sistemi çalıştıralım. Şöyle parçaları tek tek göstereyim size tekrardan. Emme manifoldu, külbütör kapağı ya da üst karter kapağı, yağ dolum ağzı, egzoz manifoldu. Bunu kenara bıraktım. Subap mekanizması, kam milleri, subaplar, buji delikleri. Bunu şimdi kenara bıraktım. Pistonlar, silindir, krank milinin hareket alan dişlimiz, yağ filtresi, marş motoru ya da alternatör, radyatör fanı, e, krank kasnağımız. Şimdi arkadaşlar bunu tekrar dışarı bıraktım. Alt karterimiz, burada krank milimiz, piston kollarımız, pistonlar, yağ filtremiz. Bu sistem arkadaşlar birebir motorla aynı. Sadece burada elektrik motoru yerine bir alternatör ya da marş motoru var. Evet arkadaşlar, içten yanmalı motorun size tüm parçalarını tanıtmış olduk. Bir sonraki videoda ise içten yanmalı motorun nasıl çalıştığını size anlatmaya çalışacağız. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.